İyi günler. Bu video ile birlikte artık L G S kampının ders videoları başlamış oldu arkadaşlar. Bu arada umarım hepimize faydalı bir kamp olur. Faydam sizlere dokunur. iki bin yirmi ikide sınava girecek arkadaşlara faydam dokunur. Ben dersin işleyişiyle ilgili bir bilgi vermiştim. Önceki fragman videosunda sanırım. Evet, o videodaydı. E, dersleri küçük küçük işleyeceğimizi söylemiştik arkadaşlar. Nasıl yani? E, mesela çarpanlar katlar ilk ünitemiz matematikte L G S kampında. Çarpanlar katları bir videoda işlemeyeceğiz de mesela böyle ne diyeyim beş altı mesela atıyorum beş altı videoyu bölüp o şekilde derslerimizi işleyeceğiz arkadaşlar sizlerle birlikte. O zaman vakit kaybetmeyelim. İlk dersimiz, ilk günümüz hayırlı uğurlu olsun. O zaman arkadaşlar videoya geçelim. Evet, ekran geldi. Böyle bir kamp kapak tasarımımız var. Ee, bir dakika şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ders bir. Derslerimiz böyle uzun uzun olacak. Bugünkü konumuz çarpan bulma arkadaşlar. Uzun uzun olacak derken yani ders sayılarımız uzun olacak. Süresinden bahsetmiyorum. Süreleri kısa tutmaya çalışacağım. Çarpan bulmayla başlıyoruz derslerimize. Çarpanlar katların ilk konusu olarak söyleyebilirim arkadaşlar. Ben böldüm böyle konuları sizlere. O zaman şöyle ben de yazı ekranıma geçeyim. Evet, çarpan bulma. Ders bir. sekizinci sınıf için ders biri işliyoruz arkadaşlar. O zaman ikinci sayfaya şöyle slaytımızı alalım. Evet arkadaşlar, çok basit bir konu. Bu konudan hiç korkmayın. Şu anda anlatacağım en basit konulardan biri. Bugün rahatlıkla işleyip sorularını çözüp çıkacağız arkadaşlar bu dersten. Çarpan bulma. Şimdi arkadaşlar şöyle çarpan bulma. Nedir çarpan bulma? Yani bir sayının çarpanlarını bulma. Nasıl buluyoruz biz çarpanlarını bir sayının? Şöyle renkleri de ayarlayayım ben hemen. Evet. Bir sayının çarpanları aynı zamanda o sayının bölenleridir. Çarpanları, bir sayının çarpanları aynı zamanda o sayının bölenleridir. Hatta burada bir eksiklik var. O sayının tam bölenleridir dersek daha doğru olur arkadaşlar. Buradan size şöyle bir sonuç çıkardı. Bu arada kolum şöyle oynuyor. O kalem grafik tablete yazdığım için arkadaşlar kol şöyle oynuyor. Horon teper gibi. Onu önceki videolarda söylemiştim. Çarpan eşittir bölen. Bu başlık altında ilerlemiş olacağız. Bir sayının çarpanları aynı zamanda o sayının bölenleridir. Pardon, tam bölenleridir. Yani ne demek istiyorum arkadaşlar? Hemen zaten örnek üstünde anlatacağım. Mesela yirmi. yirmiyi ne tam böler arkadaşlar? Tam böler. Mesela yirmiyi üç tam böler mi? Bölmez. O zaman o üç, pardon anlatamadım tam, üç yirminin böleni değildir. Mesela dört yirmiyi böler mi? Evet, beş yapar. dörde bölünür arkadaşlar. O zaman dört yirminin çarpanıdır.
Mantık bu yani arkadaşlar. Zaten anlayacaksınız. Peki bir sürü çarpanı var o zaman sayıların. Biz bu sayıları uzun uzun nasıl bulacağız bu çarpanları? Çarpan yani bölen, siz ne dersiniz işte çarpan bölen. Şu üstte söylediğim gibi, şurada söylediğim gibi yıldızı tam da çizemem. Şöyle çizdim oraya bir şey. on sekiz sayısının pozitif çarpanlarını, bölenlerini bulalım. Dediğim gibi siz hangisini diyorsanız. Böyle durumda ne yapıyoruz arkadaşlar? on sekizi yazıyorsunuz, tamam mı arkadaşlar? Yani böyle bir basitlik var. Yani böyle bir bölüyor mu, iki bölüyor mu, üç bölüyor mu diye bakmak yerine şöyle bir basitliği var. Bir kere her sayıyı ne böler arkadaşlar? Söyleyin ne böler? bir böler. biri yazıyorsunuz. bir ile neyi çarparsak on sekiz yapar? on sekizi. O zaman on sekiz de böler. bir çarpı on sekiz. Hemen şu soldaki sayıyı bir arttırıyorsunuz. iki. on sekiz, bakın kuralı ezberlemiyorum. Zaten mantığını anlayacaksınız. iki on sekizi böler mi? Baktığınızda böler mi? Heh, böler. Zor bir soruydu arkadaşlar. Ben de duraksadım. iki. on sekizi böler. Kaçla? Ee, ka- kaç olur sonuç? dokuz. iki de bir çarpanıdır on sekizin. dokuz da bir çarpanıdır on sekizin. Devam ettiğimizde ikiyi de arttırdığımızda üç. üç on sekizi böler mi? Böler. üç çarpı ne yapar? altı yapar. üç çarpı altı. dört bölmez, beş bölmez, altı böler. Devam edelim. dört bölüyor mu, beş bölüyor mu baktınız tam bölmüyor. Küsuratlı bir şey çıkıyor. O zaman dersiniz ki arkadaşlar altı böler. altı çarpı ne olur? üç. yedi bölmüyor, sekiz bölmüyor. Baktınız dokuz. Şimdi bu kadar uzatmaya gerek var mı on sekize kadar? Hayır arkadaşlar, gerek yok. dokuz çarpı iki, bir de on sekiz çarpı bir. Zaten bir şey fark edeceksiniz. Daha on sekizden sonra daha arttırmazsınız. Neden arkadaşlar arttırmayız? on sekizin üstünde bir sayı on sekizi tam bölebilir mi? Bu zaten mantıksal çok büyük bir e, ruhsal sıkıntı oluyor arkadaşlar. O yüzden e, öyle bir şey yok. Bu arada şunları siliyorum. Neden arkadaşlar? Şu sağdaki sayılardan birisi tekrar ettiğinde, mesela şuradaki altı. Bu tekrar etti. altı çarpı üç, üç çarpı altı. İkisini niye aynı tekrar tekrar yazıyoruz arkadaşlar? Şöyle şunları alalım. Tekrar ettiğinde biz bunun üstünü çiziyoruz arkadaşlar. Tekrar etti, bırakıyoruz. Kaç tane çarpanı varmış? Soruları olabiliyor bunların. altı tane çarpanı varmış. Bunlar ne? bir, iki, hatta bölen de diyebilirsiniz. üç, altı, dokuz, on sekiz. Yani arkadaşlar kısaca önce bir çarpı kendisini yazıyorsunuz. Bu ikisi onun çarpanı oluyor. Ardından soldaki sayıyı birer birer, birer birer değil yani. Kaça, yani kaça bölünüyorsa arttırıyorsunuz. O şekilde tekrar ettiğinde duruyorsunuz. O tekrar ettiği kısmı sil ya da yazma istersen. Ee, o şekilde arkadaşlar e, buluyoruz çarpanlarını. altı tane çarpanı var bunlar. Zaten hesaplarsanız da hepsi de on sekiz bölüyor. Şimdi arkadaşlar soru kısmı. Soru kısmında benim çözümümü beklemiyorsunuz arkadaşlar. Durduruyorsunuz videoyu böyle bir durumda.
Çözüyorsunuz, çözmeye çalışıyorsunuz en azından. Çözemediyseniz benden dinliyorsunuz arkadaşlar. Yoksa çok soru çözmeye çalışacağım bu yolda. Çünkü L G S'de soru çıkıyor. Konu anlatımı, özet yaz demiyor yani soru. Testli soru. Bunlar testli değil, biraz alıştırma tarzı da. Mesela arkadaşlar şu arada şunu da şu arada <laughs> bu arada şunu da söyleyeyim. Kazanım soruları ve yeni nesil soru diye ikiye ayıracağız biz soru tiplerimizi. Kazanım soruları basit düzey, TEOG tarzı sorular. Yeni nesil sorularda bu senenin sizi en çok zorlayacak soruları L G S'de de çıkacak sorular olacağından yeni nesil sorular onları e, ne diyeyim yani daha zor sorular olarak, beceri temelli sorular olarak alacağız. yirmi sekiz mesela ne demiş arkadaşlar? Aşağıdaki sayıların çarpanlarını bulalım. Dediğim gibi önce siz kuralı hatırlayalım. yirmi sekizi aşağı doğru yazıyoruz. Nasıl yani aşağı doğru? yirmi sekizi değil de sayıları aşağı doğru. Çarpanları ne yapıyoruz önce? bir çarpı yirmi sekiz. Bunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Kesin bu ikisi de bunun neyi oluyor? Ee, böleni. ikiye bölünüyor mu? bir arttırdınız. Bölünüyor. iki çarpı on dört. Bu arada bu noktada bölünebilme kuralları çok güzel rol oynuyor arkadaşlar. iki ile bölünebilme kuralı, üç ile bölünebilme. Onları altıncı sınıftan, yedinci sınıftan hatırlıyorsanız çok rahat işiniz bu konuda arkadaşlar. Onu söyleyeyim. üçe bölünmez. Rakamları toplamı on. üçe bölünmez. dörde bölünür mü? Bölünür. dört çarpı yedi bildiğiniz gibi yirmi sekizdir. dört çarpı yedi. beşe bölünüyor mu? Ee, altıya bölünüyor mu? Bir kere üçe bölünmüyor. altıya nasıl bölünsün? yediye bölünüyor mu? Bölünüyor. yedi çarpı dört. Biz tekrar etti mi aynı şeyi niye iki defa sayalım aynı çarpanı? Daha tekrar etti bırakıyorsunuz o noktada. Kaç tane çarpanı varmış? altı tane çarpan varmış. Çarpanları ne diyorsunuz arkadaşlar? bir, iki, dört, yedi, on dört, yirmi sekiz şeklinde çarpanlarını yazıyorsunuz. Sanırım biraz mantık oturmuştur arkadaşlar sizde de. Mesela doksan dokuzu rahatça siz artık çıkarırsınız diye düşünüyorum. doksan dokuz yazıyoruz. Bir, ben kamerada görünüyor muyum diye hemen kontrol edeceğim arkadaşlar. Görünüyorum. doksan dokuz yazıyoruz. bir çarpı doksan dokuz. Bunu kesin ihmal etmiyoruz. ikiye bölünüyor mu? Bölünmüyor. Bir kere sonu çift değil. üçe bölünüyor. O kesin. üç çarpı kaç yapar arkadaşlar hesapladığınızda? otuz üç. dörde bölünmez. beşe bölünmez. altıya ikiye bölünmediği için altıya da bölünmez. yediye bölünmez. sekize bölünmez. dokuza bölündü. dokuz çarpı ne yapar arkadaşlar? Söyleyin on bir. on, ona bölünmüyor. on bire bölünüyor. on bir çarpı dokuz ama tekrar etti. Böyle şeylere düşmüyoruz. Tekrar ettiğinde ne oluyor? Aynı şeyi iki defa yazmıyoruz. Tekrarlıyorum ki aklınıza kazınsın diye arkadaşlar. Yoksa şu an biraz evet saçmaladığımız doğrudur. otuz üç, doksan dokuz. bir, üç, dokuz, on bir, otuz üç, doksan dokuz. Çarpanlarını yazabilirsiniz böyle.
Böyle böyle yazabilirsiniz çarpanlarını. Bu şekilde arkadaşlar çarpan bulma. Anladığınızı zaten düşünüyorum. Basit bir konu dediğim gibi çok rahat. Sadece biraz böyle alıştırma siz de kendi test kitaplarınızdan olur, internetten olur. Alıştırmalarını yaparsanız rahat geçer. on iki sayısının yine siz çözüyorsunuz önce her zamanki gibi. on iki sayısının pozitif bölenleri toplamı kaçtır? Pozitif bölenleri. Arkadaşlar şurada pozitif demezse e, negatif çarpanları da alırız. Mesela on sekizin bir çarpanı da bakın hep pozitif diyor zaten. Bakın hep çarpanlarını bulalım demiş. Bakın burada pozitif dememiş. Eksi bir onları da alabilirsiniz. Mesela arkadaşlar biz burada eksi bir çarpı eksi yirmi sekiz de alabiliriz. yedinci sınıftan hatırlıyorsanız. Eksi iki çarpı eksi on dördü de alabiliriz. Ama eksi dört çarpı yediyi alamayız. Bunun sonucu negatif çıkıyor. Eksi yediyi alabiliriz ama. Bu çarpanlar da dahil yani eksili çarpanlar ama size hep sorularda normal dümdüz pozitif sorar. on iki sayısının pozitif bölenleri toplamı kaçtır? Yine pozitif çarpanlarını yaz demiş yani arkadaşlar bize. on ikiyi ne yapıyoruz? Yazıyoruz. Uf, ne yaptım? Balık çizdim. Hamsi dönemi de geliyor arkadaşlar. Kafa oraya kaydı. Hamsiler de çıkıyor balıkçılarda. bir çarpı on iki yazdık. Her zamanki gibi bu ikisi garanti yazılıyor. iki çarpı altı. ikiye de bölünüyor. iki çarpı altı. üçe bölünüyor mu? Bölünüyor. üç çarpı dört. E daha dört çarpı üçü yazmıyoruz. iki defa saymaya gerek yok aynı çarpanı. Bitti. Neymiş yani arkadaşlar? Pozitif çarpanları nelermiş on ikinin? bir, iki, üç, dört, altı, on ikiymiş. Bunların bizden neyi istiyor arkadaşlar? Toplamını hemen topluyoruz. bir artı iki artı üç artı dört artı altı artı on iki eşittir. Ne yapıyor? altı, on, on altı, yirmi, uf, yirmi sekiz yapıyor arkadaşlar. yirmi sekiz. Pozitif bölenlerinin toplamı. Bu kadar. Sonra der ki pozitif bölenlerinin sayısı kaçtır? Dersiniz altı. Çok farklı sorular üretebilir. Dediğim gibi işi pekiştirmeniz gerekiyor yoksa gidiyor bu bilgiler. Ama basit gördüğünüz gibi arkadaşlar öyle zor diye abartılır genelde L G S matematiği ama çok da zevkli konuları var gerçekten. Yukarıda bir sayının çarpanları verilmiştir. Böyle bir soru tipi var arkadaşlar. Bununla yapacağınız şey belli. Yukarıda bir sayının çarpanları. Hatta arkadaşlar şunu da söyleyeyim. E, pozitif çarpanları verildi. Yani pozitifleri bazen unutmuşum. Onlar önemli dediğim gibi. Bazıları kaynaklar vermez ama. bir yazalım arkadaşlar bir. iki üç A altı. Bu arada gördüğünüz gibi sıralı yazmış arkadaşlar. Küçükten büyüğe. on iki C. Sıralı yazmış. Arkadaşlar burada yapacağınız şu. Mesela bizden onun çarpanlarını istese biz ne yapıyoruz? bir, iki, beş, on diye yazıyoruz. Küçükten büyüğe. Küçükten büyüğe yazdığınızda bir şey fark etmeniz gerekiyor. bir ile on, iki ile de beş çarpıldığında aynı sonucu veriyor. Hadi burada denk geldi diyelim. yirmiye bakalım. bir, iki, dört, beş, on, yirmi çarpanları. Ben hızlıca yapıyorum arkadaşlar. Siz de bu seviyeye geleceksiniz, merak etmeyin. birden yirmi. ikiden on çarpımı yine yirmi. dört ile beş çarpımı yirmi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birer birer şöyle daralttığınızda çarpımlar eşit oluyor. Kural böyle. Küçükten büyüğe yazılmış arkadaşlar burada da aynı şekilde. Hatta burada küçükten büyüğe çarpanları yazıldı deseydi daha güzel olurdu. Bu şeyde gerçekten güzel olurdu. Demek ki bir ile C'yi çarpmış ama C'nin ne olduğunu bilmiyoruz. İlla ki bir yerde yakalarız. Heh, yakaladık arkadaşlar. iki ile on iki. O zaman arkadaşlar C nedir? iki ile on ikinin çarpımı yirmi dört. C nedir? yirmi dört. bir ile yirmi dört. üç ile B'nin çarpımı yirmi dörtmüş. O zaman B sekiz. A ile altının çarpımı yirmi dörtmüş. O zaman A dört. Böyle dıştan şu şekilde arkadaşlar hepsini bu şekilde çarpı çarpı. Bu soru tipi böyle çözülüyor. Küçükten büyüğe çarpan verdiğinde. Yani birisi dört, birisi sekiz, diğeri de yirmi dört. Bunların toplamını istemiş. Toplam sizdedir arkadaşlar. Neyse ben hesaplayayım. dört artı sekiz artı yirmi dört eşit ne yapıyor? otuz altı yapıyor. Normalde bu kadar uzatmazdım dersi ama soru çözmek gerekiyor arkadaşlar. Çünkü soru tipi görüyorsunuz, afallıyorsunuz. Yani verebildiğim kadar soru tipi vermeye çalışıyorum sizlere. Şöyle. Arkadaşlar he, bu sizi yormaya çalışıyor gibi gözüken bir soru ama ne oluyor bu soru? Ee, aslında çok basit bir soru. Yani mantık sorusu gibi. Hani TUDEM soruları, he, TUDEM mi bilsem mi? Hani her sene sınavları yapılıyordu ilkokullara. Benim ilkokul zamanında vardı da arkadaşlar. Oradan geldi aklıma. Tam sayı bölenleri kaçtır? Az önce size bir bilgi verdim hep pozitifler diye. Burada ne demiş? Tam sayı bölenleri toplamı kaçtır? Arkadaşlar mesela yirmi sayı, hatta yirmi beş sayısını ele alalım. yirmi beşin çarpanları nedir? Tam sayı çarpanları ama. bir çarpı yirmi beş. beş çarpı beş. Aynı şekilde eksi bir çarpı eksi yirmi beş. Eksi beş çarpı eksi beş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ne oluyor böyle durumda? Bunların hepsini topladığınızda sonuç her zaman sıfırdır arkadaşlar. bir ile eksi bir götürüyor. Eksi beş ile beş. yirmi beş ile eksi yirmi beş. beş ile eksi beş. Tam sayı çarpan sor, tam sayının toplamını sorduğunda hep aynı şey geçerli. Böyle burada uzun uzun beş bin yedi yüz seksen iki bir çarpı böyle uzun uzun yazmayacaksınız da arkadaşlar. Bu yerine direkt cevabı sıfır yazacaksınız. Çünkü eksileri de yazdık mı sonuç sıfırlanacak. Böyle soru çıkmaz. Ben böyle bir, bir sizi deneyeyim dedim yani arkadaşlar bu soruda. Arkadaşlar şu anda iki tane yeni nesil soru kaldı. Onlarla birlikte derse devam edeceğiz. Ee, yeni nesil sorularımı e, güzelce hazırladım arkadaşlar sizler için. Örnek sorulara dayanarak hazırlıyorum. L G S sorularını ya da kendi kafamdan yazdığım sorular var. O şekilde yazıyoruz arkadaşlar. Burada sorular bize özel. Bir yerden öyle telifle almadık yani sorular arkadaşlar. Kıvanç öğretmen tahtaya otuzun pozitif çarpanlarının her birinin, bakın her birinin diyor. Yeni nesil sorular böyle uzun uzun ama çok güzel sorulardır arkadaşlar. Ben severim. Sakın korkarak başlamayın. Ee, sakin sakin çözün. İlk başlarda süreler uzun olabilir çözüm süreleriniz ama sonradan azalacak süreler.
Her birinin bir eksiğini yazmıştır. otuzun pozitif çarpanlarının her birinin bir eksiğini yazmıştır. Tamam. Ardından Mehmet'i yanına çağırıp tahta burada. Yazmışım hatta tahta diye. Neydi? Ateş, su, hava, tahta. Hani Cem Yılmaz'ın bir tane filmi var arkadaşlar. Neyse konu dağılmasın. Ardından Mehmet'i yanına çağırıp tahtadaki hatalı sayılardan birisini söylemesini istemiştir. Hmm. Ha, tahtada hatalı sayılar varmış arkadaşlar. Onlardan birisini söylemesini istemiş. Hı. Mehmet'in söylediği sayı hangisi olursa Mehmet yanlış cevap vermiş olur. Hı. Hoca yanlış yapmış, bir de sen yanlış yap diyor. Yanlışa yanlış yapılıyor arkadaşlar soruda ama neyse biz oraları takılmayalım. Sorular hayal dünyasında gerçekleşiyor. Tahtaya otuzun pozitif çarpanlarının her birinin bir eksiğini. Önce ne yapmak düşer arkadaşlar? Siz önce dediğim gibi bir çözün. otuzun pozitif çarpanlarını yazmak düşer bize. Önce bir çarpı otuz. ikiye bölünür mü? Bölünür. iki çarpı on beş. üçe bölünür mü? Bölünür. üç çarpı on. dörde bölünmez. beş çarpı altı. altı çarpı beş yazmıyorum. Tekrar etti. sekiz tane çarpanı var. Tahtada da sekiz tane sayı var zaten. Güzel. O zaman tahtaya yazılacak sayılar nedir arkadaşlar? Her birinin bir eksiğini yazdığımızda bunun bir eksiği sıfır. Onun bir. Şunun iki. Onun dört. altının bir eksiği beş. Şöyle aşağı indim. Onun bir eksiği dokuz. on beşin bir eksiği on dört. otuzun bir eksiği yirmi dokuz. Bu sayılar olmalıymış tahtada. Ama tahtada hatalı sayılar varmış. Mesela on dört doğru. sıfır da doğru. Şuradakilerden birisi olmalı. yirmi dokuz da doğru. yedi doğru mu arkadaşlar? Yani yedinin bir fazlası sekiz. sekiz otuzu böler mi? Bölmez. yedi hatalı bir sayı tahtaya yazılmış. dokuz. dokuz var. Bir fazlası on olduğu için. on bir, on iki. on iki e, şeyi. Ya unuttum arkadaşlar yine. on iki otuzu böler mi? Bölmez. E, bu da hatalı. bir, sıfır, otuzu böler mi? sıfıra hiçbir şey bölünmez. bir de hatalı bir sayı. Nasıl ya? Bir hatalı mı oluyor yani arkadaşlar? Yok. Pardon ya ben kafa gitti arkadaşlar benim. Pardon, bir fazlasıydı değil mi? bir, iki oluyor. iki otuzu böler. Tamam, bu doğru. on dokuz, bir eksiği on sekiz. on sekiz otuzu bölmez. O zaman pardon, bir eksiğini mi alıyoruz? Bir fazlası. Kafa dediğim gibi arkadaşlar gidiyor. yirmi. yirmi otuzu yine bölmez. Yani tahtadaki hatalı sayılar neymiş arkadaşlar? yedi, on bir, on dokuzmuş. Hmm, bunlardan birini söylemeliymiş Mehmet ve bunlardan birini söylememiş. on bir, on dokuz, yedi. Hayır, sıfırın bir fazlası bir ve bir de otuzu böleceğinden bunu söyleyemez Mehmet arkadaşlar. Sanırım anladınız, en ince mantığına kadar anlatmaya çalıştım. Ve arkadaşlar dersin en güzel sorusu, son soru. Bu da yeni nesil bir soru. Dediğim gibi arkadaşlar sizin çözmeniz önemli. Ben başlıyorum. Beni durdurun. Durdurun beni hemen. Aşağıda verilen üç çarpı üçlük kareye otuz altı sayısının pozitif tam sayı çarpanları yerleştirilecektir. üç çarpı üçlük dokuz tane kare var. otuz altının tam sayı çarpanlarını yerleştir. Tam sayı mı pozitif mi? Pozitif tam sayı çarpanlarını yerleştirecekmişiz. O zaman yazıyoruz arkadaşlar. otuz altı otuz altının çarpanlarını birer birer yazalım. bir çarpı otuz altı. Dediğim gibi çarpan yazma işleri bunu. üç çarpı kaç yapar? on iki. dört çarpı dokuz ve altı çarpı altı daha, daha da tekrar etti. Yan yana geldi. Tekrar etmiş oldu. Daha da devam etmiyoruz arkadaşlar. Bu noktada. Burada altıyı yine iki defa saymayacaksınız arkadaşlar. Bir tanesini saymazsanız ne olur? Kaç tane çarpanı varmış yani? otuz altının çarpanlarını yazalım şöyle. Çarpanlarını yaz deseniz ne yapar arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, altı. Tekrar altıyı saymıyoruz. dokuz, on iki, on sekiz, otuz altı. altıyı iki defa saymıyoruz. Aynı çarpanı. Çarpanları bir, iki, üç, dört. Siz de uzun uzun yazın arkadaşlar. Korkmayın. Yeni nesil sorular böyle çözülüyor. on iki, on sekiz. Zaman kaybederim korkusu olmasın. Sonra hızlanacaksınız zaten. Ben uzun uzun çözüyorum. Tahtaya yazdığı belli başlı sayılar var. He, ve bir kural var. Yazdığı sayıları düşelim. otuz altıyı bir atalım. otuz altıyı yazmış. Bir de dokuzu mu yazmış? Evet. dokuz ile otuz altı e, askerde terhis oldular. Askerden ayrıldılar. Heh. beş, yedi tane sayı kaldı. Evet, yedi tane de kare var doldurması gereken. Şimdi bir kural varmış. Her satırın ve sütunun cetvel, uuu, bir şey yaptım. Heh. Her satırın ve sütunun cetvel açtım. Sütunun sonunda. Sonunda yer alan sayılar o satırdaki veya sütundaki sayıların toplamıdır. Hmm. Yani arkadaşlar şöyle bir şey. Bu, bu, bu karenin toplamı altmış altı yapıyormuş. Hmm. Güzel soru arkadaşlar. Bir düşünmek gerekiyor gerçekten. Şöyle baktık mı? Arkadaşlar şuralara harf vermek kalıyor yine. Harf vereceğiz arkadaşlar. Bu soru böyle çözülür. A, B, C, D. Mesela yazalım arkadaşlar şimdi. Şuradan başlayalım. A artı D ne yapar arkadaşlar? Burada A artı D ne yapar? yirmi beşten dokuz çıkarırsak on altı. A artı D on altı. Şu ikisi on altı olsun ki şu satırın toplamı, sütunun toplamı yirmi beş yapsın. Böyle uzun uzun yazacağız. Bir şekilde bir şeye varacağız. Şurada Y artı C dört yapmalı. Neden? kırka tamamlayalım. Hemen hızlıca yazıyorum arkadaşlar. Artık mantığı anladınız. Şu sütunda e, o, o sütunun için bir şey yazamam. üç tane var çünkü. A artı Z otuzmuş. A artı Z otuzmuş. Başka yazarsak Y artı B üçmüş. Şu küçük sayıları ele alabiliriz aslında bir değer verip. Y artı B üçmüş. Ve son olarak da arkadaşlar tamam bunlar. C, X, D, e, tamam bunlar arkadaşlar. Şöyle baktığımızda e, Mesela mantık yürütelim arkadaşlar. Bir yerden tutalım. Mesela A artı D on altı, A artı D on altı, A artı Z otuz. Şöyle. Şimdi ele aldığımızda arkadaşlar A şöyle bir sonuca varıyoruz. Z, Allah ben neyle yazıyorum? Pardon pardon arkadaşlar. Z D'den on dört fazla. Z D'den on dört fazla. Mantık olarak A'yı eşit tutuyoruz. Bir anda sayı artmış. Z D'den on dört fazla. Birinden on dört fazla bir şey görüyor musunuz? Mesela on sekize dört olabilir. on iki ee, he, arkadaşlar bakın tek bir seçenek kalmış oluyor böylelikle. on sekize dört. Mesela on ikiden on, on iki neyden on dört fazla olabilir? Eksi ikiden eksi iki diye bir şey var mı arkadaşlar burada? Yok. Yani daha on dörtten büyük tek sayı zaten on sekiz. O zaman diyoruz ki arkadaşlar bakın mantıkla her şey çözülüyor. Z on sekiz. E o zaman D'de dört. E A'da on iki. Z'de on sekiz. Gördünüz mü? on dört fazla tek bir şey var zaten ikisi. A'da on iki. üç tane şey bulduk arkadaşlar. Onların her birini şimdi yazalım. A'nın yerine on iki yazacağız. on iki. D'nin yerine dört yazacağız. Ee, D'nin yerine dört yazacağız. Z'nin yerine de Z'yi silemiyorum. Zaten Z istenen bir şey. Z'nin yerine de on sekiz yazacağız. Evet. Yavaş yavaş oluyor. Tamam. Güzel gidiyoruz arkadaşlar. Başka ne kaldı? Bunları bulduk. Z, D, başka Z ve D'yi kullanacağımız bir şey yok. Hatta şunları biz atalım. on sekiz, dört, on ikiyi. İşimiz kolaylaşsın. Şöyle attığımızda arkadaşlar. bir, iki, üç, altı kaldı. Şu dört şeye verilecek. Mesela Y artı B üçü ele alalım arkadaşlar. Y artı B üç. Evet. Toplamları üç olan burada tek şey var. bir ve iki. Birisi birdir, birisi ikidir. Hangisi bilmiyoruz ama. Hmm. Birisi birdir. Mesela burada Y'ye bir desek. Y'ye bir dediğimizde şu üç oluyor. Şu iki oluyor. C'nin üç olabilir mi? Evet olabilir. Ama burada Y'ye iki desek, B'ye bir desek, burada Y'ye iki dediğinizde C'ye de iki. Aynı iki şey birlikte eşit olamazlar. Y ile C eşit olamaz. O zaman Y'yi bulduk bir. Y bir. Arkadaşlar bakın bir ona değer veriyoruz, bir ona. Böyle çözülüyor. B'ye iki oluyor o zaman. Y bir ise C nedir arkadaşlar? Y artı C dört ise Y üç, C üçtür. Arkadaşlar C'nin yerine üç yazıyoruz. Şurada da. Y'nin yerine de bir yazıyoruz. Evet, o zaman X'i de bulmak artık kolay oluyor. Y arkadaşlar dört artı üç artı X. X de o zaman zaten şunlardan hepsini sildiğimizde zaten altı kalıyor. Ama toplayarak da gideriz. X'e de altı kalıyor. Böyle arkadaşlar tüm tabloyu doldurduk. Zaten hepsini toplayabilirsiniz. Her türlü sonuç doğru çıkacak. Toplayın her sütunu satırı. Hep oradaki sayıya eşit olacak. Böyle mantık yürüte yürüte çözmüş olduk. Bizden toplam istemiş. Hemen o zaman yazalım. altı artı bir artı on sekizden arkadaşlar. Bunları da topladığımızda sonuç nedir? yirmi beştir arkadaşlar. yirmi beş oluyor sonuç. Arkadaşlar gerçekten şöyle, evet. Gerçekten harika bir soruydu. Bu soruyu çözen herkes e, sanırım konuyu bugün anladı. An-, çözemeyenler ama sıkıntı yok. Dediğim gibi test kitaplarından arkadaşlar konuları pekiştirebiliriz. Basit sorular, zor sorular, o şekilde bu konuyu tamamladık arkadaşlar. Biraz giriş videosu olduğu için, derslere giriş videosu olduğu için uzun bir video oldu. O yüzden bugün süre yirmi beş dakika olmuş şu anda. Allah Allah, şöyle introyu açtım yanlışlıkla. Bugünkü dersimizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derslere kadar kendinize iyi bakın. L G S kampı başladı. Umarım faydalı bir kamp olur sizlere. Diğer derslere kadar kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın.